Hocam, yaban mersini terimi hakkında bir e, kafa karışıklığı var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yaban mersini neye deniyor aslında ve maviyemiş ne? Mavi yemişin isim babası sizsiniz. Biraz açıklar mısınız?
Şimdi iki binli yıllara kadar biz Türkiye'de bu meyvelerle ilgilenmeden önce birçok meyveye yaban mersini deniliyordu. Nedir bunlar? Bakın, Akdeniz bölgesinde makilik alanlarda büyüyen, bölgede murt veya hambeles olarak bilinen Myrtaceae familyasından olan Myrtus communis latincesi olan bir meyve var. Bu buruk bir meyvedir. Siyahı, moru ve beyaz meyveli tipleri vardır ve bunlar daha çok kurutularak değerlendirilmekte, tüketilmektedir. Çünkü çekirdekli ve buruktur. Trabzon hurmasında olduğu gibi. Bakın, buna yaban mersini deniliyordu. Öte yandan e, Kanada'dan yıllardır, yüz, e, belki yüz yıllardır Türkiye'ye e, ithal edilen bir meyve var. Kanada'da, Amerika'da buna cranberry diyorlar. Cranberry, crane'den geliyor. Crane turna demektir. Cranberry'nin çiçeği şek- şekil olarak turna kuşuna birebir benzemektedir. Dolayısıyla Amerika yerlileri e, bataklık alanlarda turna kuşunun bir meyve yediğini görmüşler ve e, ona craneberry demişler. E'ye düşmüş zamanla ağız alışkanlığı cranberry olarak piyasaya sunulmuş. Yani Akdeniz bölgesindeki murt, Amerika'da yetişen cranberry ve Türkiye'de aktarlarda kuru, şekerli bir şekilde kırmızı renkli olarak satılan cranberry, e bu da yaban mersini. Öte yandan bakıyorsunuz blueberry. Blueberry dünyada şu anda bu grup içerisinde, yani asitliği seven e, grup içerisinde en çok tarımı yapılan e, üzümsü meyve. E, blueberry'nin karşılığı da yaban mersini. E, bizim Karadeniz bölgesinde çay üzümü, çoban üzümü olarak ifade ettiğimiz bölgede likapa, ligarba olarak denilen iki tane türümüz var. Bir tanesi yaylalarda yetişiyor, bodurdur. Tek tek meyve verir. E, dışı mavi, meyvenin içi de renklidir. Dolayısıyla antioksidan içeriği çok yüksektir ama bu yaylalarda kalmıştır. Bunun da kültürü yoktur. Veya ormanlarda çay üzümü olarak ifade ettiğimiz tür var. Vaccinium arctostaphylos, Caucasian Whortleberry olarak geçiyor. Yaylalarda bodur olan tek tek meyve veren bizim yerli kapasite denilen yerler bazı illerde türün adı da yaban mersini. Yani Amerika'da yetiştirilen, bunun yanında lingonberry var. Lingonberry kırmızı meyveli yine bodur bitkisi olan kırk otuz beş kırk santim boylanan bir meyve türüdür.
Lingonberry, cranberry, blueberry, bunlar Amerika'da üç tane tür. Ee, blueberry'nin alçak boylusu var, yüksek boylusu var. Yüksek boylularda sıcağı sevenler var, soğuğu sevenler var. Bunlara yaban mersini. Ama İngilizcesi blueberry, İngilizcesi cranberry, İngilizcesi lingonberry, e, Latincesi farklı, el insaf yani İngilizcesi farklı, Latincesi farklı, bitkisi farklı, meyvesi farklı, vücuda yararı da farklı bunların. Bir bakıyorsunuz cranberry kırmızı, antioksidan içeriği yüksek, doğrudur. Ee, idrar yolu enfeksiyonları için antibiyotik özelliği var, doğrudur. Ama gözler için yararı yoktur. Neden? Çünkü cranberry piyasaya sunulurken şekerlendirilerek sunulmaktadır. Tatlandırılarak sunulmaktadır. yüz gramına seksen dört gram dışarıdan şeker ilave edilmektedir. E buna da yaban mersini diyorsunuz. E bakıyoruz blueberry, blueberry'nin meyvesi farklı, mavi, bitkisi farklı, çalı formunda yüksek boy yapıyor, alçak boylusu da var. E, sağlık açısından yararı farklı, nitekim beyin fonksiyonlarından, göz rahatsızlıklarından, üriner sistem, mide rahatsızlıklarına karşı antioksidan içeriği çok yüksek ama gözlere iyi gelen bir meyvedir blueberry. E bu da yaban mersini. Yani doktora gittiniz, doktor size dedi ki sen yaban mersini yiyeceksin. Neden? Göz rahatsızlığından dolayı. Örneğin, örnek veriyorum. Ama siz aktara gittiniz, doktor bana yaban mersini yiyeceksin dedi. Aktar size murtu verir, cranberry'yi verir, blueberry'yi de verir. Elinde ne varsa onu verir. Allah korusun eğer size cranberry vermişse şeker alırsınız. Göz rahatsızlığınız şekerden kaynaklanıyor ise rahatsızlığınız büsbütün artar. Ama sizin tüketmeniz gereken nedir? Blueberry'dir. İşte burada birçok meyveye, gerek bizim doğadaki yerli türlerimize, doğada kendiliğinden yetişen, gerek Amerika'da kültürü olan cranberry, lingonberry e, ve e, blueberry'ye, e, gerekse Akdeniz'de bunlarla, yani blueberry, cranberry, lingonberry ve bizim doğada yetişen e, likapa, çay üzümü, çoban üzümü dediğimiz türlerle alakası olmayan murta eğer biz yaban mersini diyeceksek, yani yabani olan, doğada yetişen, çalı formunda olan bütün meyve türlerine, e, bitkilere yaban mersini diyeceksek biz bu işin altından kalkamayız. Ben bin dokuz yüz doksan altı yılında bu türlerle uğraşmaya başladığımda bunların Latincelerinin farklı, İngilizcelerinin farklı, e, sağlık açısından yararlarının farklı, tüketime sunulma şekillerinin farklı, değerlendirme şekillerinin farklı olduğunu görünce bunların Türkçe isimlerinin de farklı olması gerektiğini dilimin döndüğünce hem bilim camiasına hem de yetkililere anlattım. iki bin on yılında Tarım Bakanlığı'nda blueberry'nin mavi yemiş, cranberry'nin turna yemişi, Lingonberry'nin kekre yemiş, bizim doğada yetişen türlerin e, çay üzümü ve çoban üzümü olarak tescillenmesi gerektiğini, bu isimlerle artık e, literatüre girmesi gerektiğini, işlemlerin bu e, isimler üzerinden yapılması gerektiğini söyledim. Bunu kayıt altına aldık ama maalesef iki bin yirmi yılına geldiğimizde yine üniversite üzerinden yaptığım bakanlığa hem bir e, öz eleştiri, hem bir e, düzeltme, hem de piyasada sağlık açısından sıkıntı yarattıkları için bu isim karmaşasını biz çözdük. Yaban mersini terimini artık kullanmıyoruz. Yaban mersini diye bir meyve olmadığı için, birçok meyveye yanlışlıkla yaban mersini denildiği için biz bu duruma e, ortaya koymak zorunda kaldık. Artık dünyada kültürü yapılan mavi renkli, şu anda iri meyvesi olan, e, alçak boylusu, yüksek boylusu ve tavşan gözü olan ama ülkemizde daha çok yüksek boyluların yetiştirildiği, bir buçuk metre boylanan, çalı formunda olan iri meyveli blueberry olarak dünyanın tanıdığı, bildiği meyveye biz artık mavi yemiş diyoruz. Mavi yemiş, mavi yemiş değil, mavi yemiş. Kara yemiş gibi, koca yemiş gibi. Bunun adı da mavi yemiş oldu renginden dolayı. Dünya çünkü Almanlar Blaubeeren diyor. İngilizler veya Amerikalılar blueberry diyor. E, e, blue renginden kaynaklanıyor. Çünkü mavi güzel bir rengi var. Çekici özelliği de var bu renkten dolayı. E, hem de e, sağlık açısından karmaşayı ortadan kaldırmak gerekiyor. Eğer antioksidan içeriği yüksek, göz rahatsızlığı, ne bileyim beyin fonksiyonları, hafıza kaybı, yaşlılıkta ortaya çıkan hafıza kayıplarını gidermek için sürekli mavi yemiş tüketmek gerekiyor. Turna yemişi tüketemezsiniz. Özellikle şeker rahatsızlığınız varsa. Şu anda cranberry turna yemişi oturdu. Artık e, kurutulmuş turna yemişi diye markalar var. Piyasada bu isimle satılıyor. Ya cranberry yazacak ya da turna yemişi yazacak veya her ikisini yazabilir. Mavi yemiş konusunda da şunu öneriyorum. Mavi yemiş aç parantez blueberry yazabilir. Bu normaldir. Mavi yemiş e, veya blueberry aç parantez mavi yemiş yazabilir. Ama bu Türkiye'ye sunuluyorsa, satılıyorsa bunun adı artık kesinlikle mavi yemiş olmak zorundadır. Çünkü bakanlıkta mavi yemişi farklı isimlerle satanlara artık ceza kesmeye başladı. E, bu durumu da bu şekilde e, blueberry mavi yemiş, cranberry turna yemişi, hatta bugün artık Türkiye'de henüz üretimine başlamadık ama lingonberry diye bir aynı gruptan, yani asit seven mavi yemişle akraba, turna yemişiyle akraba bir meyve daha var. Onun adını da kekre yemiş olarak koyduk. Kekremsi bir tada sahip olduğu için. Şu anda piyasada kekre yemiş tozu diye birçok reklam çıkıyor. Tabii şu anda Türkiye'de kekre yemiş tarımı yok. Turna yemişi tarımı da yok.
Mavi yemiş tarımı var. Yani blueberry yetiştiriciliğini yapıyoruz. Doğadaki çay üzümü ormanda yetişen, yüksek boy yapan ve yaylalarda yetişen böyle bodur olan, yerde e, kısa boylu otuz santimetre olan, ona da çoban üzümü diyoruz. Çay üzümümüz var, yabanidir, doğadadır. Odun dışı orman ürünü olarak değerlidir. Ayılar için, kuşlar için, yaban hayatı için önemlidir. Çoban üzümü var, yaylalardadır. Kışın kar altında kalır. Kışın kar altında kalır. Kendini muhafaza eder. Tek tek meyve verir. Dışı, dış rengi mavidir. Meyve iç et, et kısmı da renklidir. E, dolayısıyla antioksidan içeriği yüksektir. Yine e, yüksek kesimlerde işte ayılar, kuşlar e, ve orman köylüsü için bu meyveler önemlidir. Bunlar doğadan toplanıyor. Yıllardır, yetmiş yıldır, seksen yıldır çay üzümü, çoban üzümü yani likapa, ligarba veya kaskanaka veya e, çalı çileği Karadeniz bölgesinde ormanlardan, yaylalardan toplanıp hatta kurutularak ihraç edilmektedir. Bunlar çay üzümü, çoban üzümüdür. Bizim şu anda bahçede, bahçeye diktiğimiz, sulamasını yaptığımız, gübrelemesini yaptığımız, e, bir kişinin bir günde elli kilo hasadını yapabildiği, iriliği altı yedi gramı sekiz gramı bulan e, Chandler çeşidinde olduğu gibi Blue Crab'da e, belki iki üç gramdır. E, iri meyveli olan, e, delikli şale kaplara konularak piyasaya sunulan yüz yirmi beş gramlık bu meyvenin adı da mavi yemiştir. Böylece benim şekerden dolayı gözlerimde rahatsızlık var. Antioksidanı yüksek meyve tüketmek istiyorum veya yaşlılıkta hafıza kayıpları ortaya çıkıyor. Ben ne tüketmem gerekiyor derseniz mavi yemiş tüketmeniz gerekiyor derim. Benim üriner sistem rahatsızlıklarım var, idrar yolu enfeksiyonlarım var. Şekeriniz yoksa o zaman turna yemişi tüketmeniz gerekiyor. Veya mide rahatsızlıkları, reflü vesaire, gastrit varsa turna yemişi tüketmeniz gerekiyor ama şekeriniz yoksa, şeker hastası değilseniz. Şeker hastaları cranberry yani turna yemişi yiyemez. Ama şeker hastası mavi yemiş yani blueberry tüketebilir. Bu yüzden mavi yemişte, e, turna yemişinde veya kekre yemişte diğer bu yaban e, ile başlayan kelimeyi artık kullanmıyoruz. Çünkü o bir üst grup olarak değerlendirilebilir.